Bir gün bu millet hesap sorar.
Devam et.
Hesap sorar.
Günlerdir bölgedeyiz ve siz gerçekleri yansıtmayan insanlarla insanları yanıltıyorsunuz.
Bırak. Ben de bölgedeyim. Almanya'dan getirdiğiniz trollerle röportaj yapın.
Bilmiyorum ki.
İnsanları yanıltıyoruz.
Bırak.
Biz kimseyi getirmedik buraya. Bilerek getirmedik.
Git bul bakayım o adamı.
Ben sizinle röportaj esnasında denk geldim.
Hadi bul.
Ne?
Bul.
Bölgededir, ben bilemem.
Ne yapıyorsun abi? Üstüne mi yürüyecek?
Ben bölgededir.
Ne yapıyorsun? Ya üstüne mi yürüyorsun?
Üstüne mi yürüyorsun sen?
Üstüne mi yürüyecek?
Kıza vuracak.
Ya kadını mı dövecek?
Sizin yaptığınız doğru bir şey değil.
Üstüne yürüyor ama abi.
Bağırdığınız zaman doğru oluyor mu? Bağırdığınız zaman düzeliyor mu?
Biz burada görevimizi yapıyoruz. Doğru ve dürüst bir şekilde yalan haber yapmıyoruz.
Yalan haber yapanla bak ben bu yangın söndürülsün diyorum.
Şu an Ülke TV muhabirinin üzerine Antalya Milletvekilinin şoförü yürümüştür. Kayıtlardadır.
Şu an gördünüz.
Gördünüz.
Dün
Ülke TV muhabirinin üzerine Antalya Milletvekilinin şoförü yürümüştür. Utanmasalar kadın muhabir dövecekler burada. Emekçinin ya bu kadar olamaz ya.
havada vızır vızır uçak helikopterler.
Yani her kayıtta gösterdik uçakları da helikopterleri de. Yani bir utanmasalar kadın muhabir dövecekler burada. İşleri güçleri provokasyon ya.
İnsanları kışkırtmaya gelen aslında Antalya Milletvekili Rafet Zeybek. Dünden beri biz röportaj esnasında da denk geldik. Röportajına denk geldik. Uçak yok bölgede diyordu ama ben 9 gündür bu bölgedeyim. Pek çok basın arkadaşımızla doğru ve doğru bir şekilde haberleri yansıtmaya çalışıyoruz sizlere. Ama röportaj esnasında uçak yok dediği anda havada da biraz havaya, biraz yukarıya baksa aslında yukarıda ne kadar uçağın döndüğünü görecek ama inkar ediyor ve o vatandaşlar susmayan bizim arkamızda, yani hükümete yapılan bu haksızlığa karşı susmadı vatandaşlar ona karşı, kendisine karşı bir müdahalede bulundu. Ama kendisi Antalya Milletvekili, CHP'li Antalya Milletvekili Rafet Zeybek bizi suçladı. Siz getirdiniz o vatandaşları dedi. Şu anda da gördüğünüz gibi hemen şoförü de üzerime doğru yürüdü. Buradaki A Haber arkadaşlarım, bir diğer basın meslektaşlarımız olmasa üzerimize doğru yürüyor. Neredeyse şiddet boyutuna getirdiler. Yapılan haksızlığa karşı biz de susmuyoruz.